Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve Seyyar Yazılımcı Yazılım Tartışma Forumu sitelerinin kurucusuyum. Hatta üç bağlantı daha diyor. Tıkladığımızda buradan sitelerim ve sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. React Native serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlarım. Bu bölümde ise anlatacağım olay artık yavaş yavaş projemizin asıl giriş kısımlarından, yani asıl önemli kısımlarından, tasarım haricindeki asıl önemli kısımlarından bahsedeceğim. Component nedir diye ondan bahsedeceğim ve kendi komponentimizi nasıl bir şekilde oluştururuz onlara değineceğim. Şimdi dostlarım, kodlama kısmımızı açtım. Hani daha önce ben kurulumlarını yapmıştım zaten bu projeyi ayağa kaldırmak için. Component nedir diye soracak olursanız kullanıcının arayüzündeki belli bazı bölümler var. Mesela burada e, banner kısmı, daha sonra burası içerik kısmı, işte burada tablo kısmı falan. Bunların hepsi ayrı bir amaca hizmet ettiği için bir komponenttir. Yani tamam, siz bunları component yazmadan ekrana da getirebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Hani o şekilde de yapabilirsiniz. Komponentin amacı bunları daha değerli toplu bir şekilde göstermek ve kendi içerisinde belli bir işlemler yapılacaksa bunları yapmak ve daha anlaşılır, daha okunaklı bir kodun haline getirmesi ve bu tür işlemlerin birbirlerinin hepsi bir arada değil de hepsinin ayrı ayrı bir şekilde ayrılmasını, yani banner için ayrı, içerik kısmı için ayrı, şuradaki tablo için ayrı bir şekilde komponentlerin yapılma durumudur. Bu komponentler de dostlarım, bazısında işlem yapabiliriz, bazısında da direkt içerisindeki veriyi gösterebiliriz. Yani herhangi bir işlem yapma, sadece sana göndereceğim veriyi çıktı al şeklinde yapabiliriz. Şimdi bu işlemleri nasıl bir şekilde yapıyoruz dostlarım? Sözü daha fazla uzatmadan hemen kodlama kısmına geçelim. Öncelikle burada app nokta J S var değil mi? Bunun içerisini tamamen siliyorum. Burada export default app, düzeltiyorum. Export default class app extends component şeklinde yazıyorum. Buradaki any kısımlarını silelim. Ee, buraya render koyalım ve daha sonra return'e boş bir view bastıralım. Şuradan view'u bastıralım. Tamamdır. Şimdi dostlarım, bizim projemizde bir önceki, yani app nokta J S'in içerisindeki bir önceki kısım da komponentti. Bu da component. Yani biz normalde genelde class component kullanıyorum ben projelerimde. Çünkü olabiliyor bazı bir e, state'ler üzerinde belli bir işlemler yaptıracağım zamanlar olabiliyor. Bu şekilde class komponentimizi oluşturduk. Yani aslında bu bir component. Bizim bu şu an bomboş bir yazdığımız bir component. Mesela ben buraya gelip ne yapıyorum? Text yazıyorum. React Native serüveni şeklinde yazdığımda bakın buraya içerideki geliyor. Bu text de bir component. Yani içerisindeki gelen veriyi al, bunları işle diyoruz. Yani React'ta buradaki view olsun, text olsun veya ileriki zamanlarda göreceğimiz image, scroll view, bunların hepsi bir component aslında.
Hani burada da bize component döndürüyoruz. Şimdi biz bu componentimizi, yani kendi yazdığımız componenti nasıl bir şekilde oluşturacağız ve bunu kullanacağız dostlarım. Şimdi öncelikle size class bazlı componenti göstereceğim ve buna ek olarak da fonksiyonel componenti göstereceğim. Şimdi geliyorum. Burada ana dizinin içerisinde new dedim, directory'den S R C isminde bir klasör açıyoruz. Yani S R C ismini çok duyacağız. İçerisinde resimlerimi tutacağız, resimleri tutacağız ileride. Ve buna ek olarak componentleri, rotasyonları göstereceğim. Mesela il-, çok ileriki derslerde rotasyonları tutacağız falan. Bunlar S R C klasörün içinde olacak. Yani daha düzenli bir yapı olur. Farklı yerde de açabilirsiniz ama bu şekilde, e, kullanmayı özen gösterin dostlarım S R C klasörü olarak. Bunun içerisinde yavaş yavaş kodlarsanız sizin için de daha iyi olacaktır. Şimdi S R C klasörüne geldim. Sağ tıkladım. Bunun içerisinde new directory. Buraya components. Components. Tamam, aynen. Bu şekilde oluşturuyoruz. Daha sonrasında ben bu componentin içerisine bir tane bir JavaScript dosyası açıyorum. Buraya class component diyorum. Class component'i açtım. Şimdi yapacağım işlem nedir? Export düzelttim. Export default class class component extends component component şeklinde oluşturdum. Daha sonra içerisine render'ı koyup return'ı koyduğumda view, bu view'ın içerisine text koyuyorum. Bu class bazlı component. Mesela ben bunu şu an yazdım. Class bazlı component. Peki ben bunun içerisine nasıl çağıracağım bunu? Hani herhangi bir şekilde sıkıntılı bir şekilde çağırabilir miyim? Buraya geldim. Class, class component diye yazdım. Bu şekilde çağırabildim. Bakın bu şekilde, e, tag'i açtım ve tag'i kapattığımda çağırabiliyoruz. Buna ek olarak mesela şu şekilde çağırabilirsiniz. Class component yazdınız. Bir tane ters slash attığınızda bu şekilde de çağırabilirsiniz. Özellikle ileriki derste anlatacağım bu props gönderiminde bu şekilde kullanım pek bir önerilmez. Yani ko-, props kullanacağınız zamanlarda bu şekilde bir yapı pek önerilmez. Genelde şu şekilde kapatılır component. Yani buradaki komut bu şekilde kapatılır kod. Burada props'lar gönderilir. Yani props'a şu an kafanız takılmasın. Bu dersin konusu değil. Sadece bu derste component oluşturmayı ve bunu nasıl bir şekilde çağırabileceğimizi gösteriyorum. Mesela class component dedik. İçerisine bir de style verelim bunun. Style, background color, black, düzeltiyorum. Black demeyelim. Blue diyelim. Ee, height'i üç yüz olsun. üç yüz çok oldu. yüz olur. Ee, buna flex bir, justify content, flex end.
Bu şekilde mesela şöyle yapabiliriz. Altta olsun yazı. Flex biri şey şekilde yapsak. Style flex bir justify content flex end. Neyse, olmuyor. Şu anlık <laughs> biraz karmaşık içerisine girdim. Bunu şu şekilde yapabiliriz dostlarım. Ee, text'i beyaz yaparsak, color white yaparsak. Yani şu an e, ben burada stillendirmeye pek girmeyeceğim. Hani yapacağımız olay zaten basit. Ne yapacağız? İçerisinde hani bir component'i stille verdik. Yani çok fazla ileri düzey bir şey yapmıyoruz yani şu an. Biz burada bu, bu class bazlı component yazdık. Herhangi bir sıkıntımız yok şu an. Peki biz burada fonksiyonel şekilde nasıl bir şekilde yapabiliriz? Ona geçmeden önce şunu diyebilirim dostlarım. Bakın, biz aslında app'in içerisindeki class'la class component'in içerisinde aynı komutları yazdık. Yani buradan da demek oluyor ki bu ikisi bir component. Yani app de bir component, class da bir component. App'in component olduğunu şuradan aklınıza getirebilirsiniz. Şimdi biz burada app'i yazdık ya. Index nokta J S'e baktığınızda, import açtığınızda bakın app component'ini çağırmış ve bizim projemizde ilk açılacak component'in app component olduğunu söylüyor. Yani buradan sağlamasını yapabiliriz. Herhangi bir şekilde sıkıntım yok burada. Burayı tamamen hepsini kapatıyorum. Daha sonra buraya geldim. Ee, functional component. Fonksiyonel component'imizi yazdık. Peki biz burada class haricinde nasıl bir şekilde yazacağız? Çok basit dostlarım. Herhangi bir şekilde zorluk veya nasıl karmaşık bir şekilde diye düşünmeyin. Yapacağımız olay şu. Const functional component eşittir. Burada bir tane bir arrow function oluşturuyoruz. Ve daha sonra export default fonksiyonel component'i çağırdık. Buraya return yazıyorum ve buradan view'ı dahil edersem text functional component şeklinde ayarladık. Peki ben bunu nasıl çağırabilirim? Yine aynı şekilde app'in içerisine gelip şöyle başa alırsam app'i tamamdır. Buradan gelip functional component deyip ters slash atıp koyduğumda iş bitiyor. Bakın buraya functional component geldi. Buraya class bazlı component geldi. Yani ben mesela bunu aşağıya almak istersem style justify content space between e, flex bir desek buna. Yani biraz göze güzel girmesini istiyorum dostlar.
Bakın fonksiyonu component dedi ve bunu aşağıya gönderdi. Ben mesela burada farklı bir e, işlem yaptırmak istiyorum. Bunu nasıl yaptırabilirim dostlarım? Hemen söz daha fazla uzatmadan hemen kodlayalım bunu da. E, bunun da arka planına kırmızı verelim. Ben burada kaç vermişim? Background blue yüz, tamamdır. Burada style'e geliyorum. Background color red, height yüz dedim. Bakın bunu da bu şekilde oluşturdu. Ve buradan ben mesela yazı burada beyaz yapmışım. Burada da beyaz yaparsam herhangi bir şekilde göze alacak bir renk olmaz. Color diyorum. Buradan white dedim. Bakın burası bir ayrı component oldu. Burası bir ayrı component oldu. İşlem aslında bu kadar dostlar. Yani biz ne yaptık? Biz buraya şuradaki iki tane komutu yani şu şekilde alıp şuraya yazarsam, şurayı bir yorum satırına alırsam, şunu şu şekilde koyduğumda ve şunu da şu şekilde alırsam, yani ben olay şu an size sağlamasını göstereceğim dostlarım bunu. Class'ın içerisindekini aldım ve buraya koydum. Daha sonra fonksiyon içerisindekini de aldım. Buraya koyduğumda normalde çalışır. Ama şöyle bir mantık yaparsak, bir sayfa içerisinde sekiz tane farklı bir kısım olduğunu varsayalım. Mesela banner'ı, hatta şöyle diyeyim ben size. Kendiniz e, navigasyon kullandığınızda, yani ileriki videolar için söylüyorum. Bir header kullandığınızda ve bu header'ı da kendiniz yaptığınızda, yani kendiniz bir container verdiniz buradan. İşte row verdiniz, justify content falan ayarladınız. Header'ı yaptınız, banner'ı yaptınız. Daha sonra işte buradaki e, nasıl söyleyeyim ben size? Mesela öne çıkan ürünler. Bunu yaptınız. Daha sonra işte editörün seçtikleri. Aşağıya indiniz. E, arkadaşını davet et. İşte biz bize ulaş veya harita kısmını yaptınız. Yani mobilde de bu şekilde, hani şu anlık doğaçlama söylüyorum zaten bunları. Böyle bir proje görmedim ama hani yaparsanız bu şekilde olduğunda on tane component oldu diyelim. Ve bu komponentlerin stillendirmeleri var. İşte buna ek olarak bastığınızda belli bir verilerin çekilmesi var. Şuradan gördüğünüzde bakın ikisi farklı bir şey. Siz bunu on satır yazdınız varsayalım. Hani on satırlık bir işlem var. Burada yirmi satırlık bir işlem var. Siz bunu bu şekilde yaparsanız, hani tamam tek başınıza yaptığınızda bir sıkıntı olmaz. Ama yani biraz da mantıksız olur. Çünkü neden? İleriki zamanda bir revize yapacağınızda veya müşteriniz bir revize verdiğinde burada yirmi tane, burada da otuz tane kod var. Hadi burası elli satır kod oldu şu ikisi.
Burası taştı veya siz burada ek bir işlem yaptınız. Burası iki yüz üç yüz satır kod oldu. Bunların bir de stilleri olacak. İyice karman çorman olur işlemler. İşte bu yapıda, hani bu durumda benim size tavsiye ettiğim ve kendim de sık sık kullandığım component yapısını sizin projenizde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü neden? Bakın buradaki üç satırlık işlemi, yani şu şekilde baktığımızda, şu iki satırı görmediğimizde şöyle düzeltirsem çok böyle gözü yor-, yoran karmaşık bir yapı olarak görünüyor değil mi? Bunun bir de, e, her bir kolonun, yani her bir konteynerin yirmi otuz satır kod içerdiğini siz düşünün artık. Yani tamamen bir göze saçma gelir, yani göze çok karmaşık gelir veya işte bir revize yapacağınızda çok böyle yavaş yapmanız, dikkatli yapmanız gerekebilir. Yani hemen hiç bitiremezsiniz de. Bakarsınız işte, yani dediğim gibi bir yer yapsak öteki taraf patlar mı falan diye şekilde düşünceye girebilirsiniz. Burada işte dediğim gibi, e, şurada iki tanesini açayım ben hızlıca şimdi. Şuradan şunu da açarsam, şöyle yaparsam. Bakın burada hiçbir şekilde göz almıyor. Mesela class component. C T R L'ye basıp tıkladığınızda içerisindeki, yani class component'in, yani örnek veriyorum bir banner'ın kodlarını yazdınız. Hemen banner kısmına gidip burada ayarlamaları yapıp ve gerekli stili buraya dahil ettiğinizde işlemi çözmüş olursunuz. Aynı şekilde fonksiyonel component'te de o şekilde yapmış olursunuz. İkinci olarak bunu nerede kullanabilirsiniz? Bunu da söyleyeyim dostlarım. Siz bir verileri listeliyorsunuz diyelim. Mesela class bazlı component. Örnek vereyim şöyle. Fonksiyonu kaldırdım. Bakın bunu iki üç tane kopyaladım ve sıkıntısız bir şekilde geliyor. Şunu da kapatsam daha iyi olur aslında. Şöyle kapattığınızda bakın üç tane listelendi. Sizin ileriki zamanlarda, e, liste yapacağınız durumlarda, yani veri tabanından bir şeyler çektiniz veya bir A P I'den bir veri çektiniz. Siz bunları biraz önce gösterdiğim gibi View'ın içerisinde tek tek yazmanız durumunda kod karmaşıklaşacaktır. Yani ileriki zamanda baktığınızda revizesi olsun veya güncelleme yapacağınız durumda olsun. Örnek veriyorum. Kendi projeniz var. Kendi projenizde tuttu. Belli bir şekilde güncelleme yapmanız lazım. Çünkü insanlar kullanıyor bunu. İşte bu durumda sizin bunun içerisinde uzun uzun yazmak yerine böyle bir component yaptığınızda hem revizesi daha düzgün olur hem de, e, belli bir ekip kurduğunuzda, ekiple çalıştığınızda sizin yazdığınız kodları diğer ekipteki kişiler daha hızlı, daha çabuk bir şekilde görür ve revize olacağında veya kodu incelediğinde daha anlaşılır bir şekilde yaptığınız açıkça belli olur dostlarım. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar dostlarım. Bir sonraki videoda artık içerisine veri gönderme kısımları, yani bu komponentler arası veri gönderme, yani o biraz şeye giriyor, MobX'e falan giriyor da ben mesela app'in içerisinden ana, ana komponentten child komponente, yani bu çocuk komponente veri göndermeyi ve bu kısımda veriler nasıl bir şekilde alınır onlardan bahsedeceğim dostlarım. Bu video biraz karmaşık olabilir dostlarım çünkü komponent konusu, e, eğer React'tan buna geçmişseniz, yani React'tan React Native'e geçmişseniz komponentler biraz aşinadır ama direkt olarak React Native'e gelmişsiniz. Yani herhangi bir component bilginiz falan yoksa, hani onunla haşır neşir olmasanız biraz karmaşık gelecektir dostlarım, anlıyorum. Özellikle öğrenme süreci bu hepimiz için doğaldır. Ben de ilk başta React'ta ya da React Native'e geçtiğimde zorlandım, zorlanmadım diye, diyemem yani. Zorlandım. İşte bu konuda sizlerden istediğim tek şey dostlarım, istikrarlı ve azimli olmalısınız, bolca pratik yapmalısınız. Bu dediklerimi hayat felsefeniz yaptığınız sürece başarı sizler için kaçınılmaz olacaktır dostlarım. Dediğim gibi video bu kadardı. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve takıldığınız yerde de mutlaka yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.